Ben Hikmet Granatlıoğlu, yetmiş bir yaşındayım. yedi sekiz senedir daha yoğun bir şekilde diz ağrıları çekiyordum. Geceleri, gündüzleri yürümekte zorlanıyordum. Dizlerim parantez olmuştu. Ama daha önce ameliyat olanları dinliyordum ama korkularım vardı. Hani ben başaramam, yürüyemem veya bu ameliyatı da izlemiştim televizyonda. Korkuyordum hani ya olmazsa ya tekrar çıkarırlarsa. Öyle korkularım vardı. Ondan sonra hep bugüne kadar kaçmıştım. Utku Bey'le tanışınca ona yok diyemedim. Ameliyat oldum. Çok memnunum. İyi gidiyor. İnşallah iyi olacağım. Bu da dizlerim. Şimdi on yedi gün oldu ameliyat olalı. Daha rahatım. Walker'sız, şeysiz, bastonsuz yürüyebiliyorum.
Ben kayboldu sanmıştım, meğer sendeymiş. Görür görmez anladım, hemen o anda sarı sandıklara.